Evet sevgili gençler, herkese merhabalar. Yine kaldığımız yerden devam etmek üzere bir video dersimizde daha beraberiz. Gençler, kitabınızdan, M E B kitabından, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabından almış olduğum güzel bir soru var. Çünkü bu soru arkadaşlar hidrokarbonlar konusunu özetleyen güzel bir soru. Yani çok güzel yerlere vurgu yapmış. O yüzden ben bu soruyu arkadaşlar sizinle paylaşmak istedim. Önce sorumuzu çözelim. Sonra fonksiyonel gruplar nedir? Hangileridir? Bu konuyu arkadaşlar birlikte işleyeceğiz. Bakın bize beş tane bileşik vermiş arkadaşlar. Bu bileşikler içinde bize sorular yönlendirmiş. Bu klasik sorularımızı çözelim birlikte. Arkadaşlar bu beş bileşiğimizden birincisi gördüğünüz gibi ne? Benzen. Evet, elimde ne var? Ben şimdi hepsini kategorize ediyorum. Benzen var. Benzen bileşiğim. Peki ikinci bileşiğim hangisi? İkinci bileşiğim arkadaşlar gördüğünüz gibi bir halkalı alkan. Doğru mu? Yani sikloalkan. Sikloalkan. Evet. Peki üçüncü bileşiğim hangisi? Üçüncü bileşiğe bakıyorum. C H iki ikili bağ C H, C H iki, C H üç. Yani arkadaşlar bir monoalken. Monoalken. Dördüncü bileşiğimize bakalım. Dördüncü bileşiğimde ne var? Hemen dördüncü bileşiğim çok iyi bilmem gereken bir bileşik. Asetilen, alkin grubu değil mi? Yazıyorum. Asetilen. Evet. Yani bir alkin. Evet. Beşinci bileşiğime bakıyorum. Beşinci bileşiğim arkadaşlar yine bir alkin grubu. C H üç, C, üçlü bağ C, C H üç. İki bütin değil mi? İki bütin ama ben genel olarak alkin sınıfı bir bileşik yazacağım. Şimdi arkadaşlar sorularımızı dikkatle cevaplayalım. bir ya da A. Hangileri katılma tepkimesi verir? Çok güzel. A. Hangileri katılma tepkimesi verir? Pi bağı içerenler, doymamış hidrokarbonlar ne verecek arkadaşlar? Elbette katılma tepkimesi verecek. Ama bir tanesi hariç. O da ne? Pi bağı içermesine rağmen benzen. O halde benzen değil. Peki ikincisi alkan. Alkan doymuş bir hidrokarbondur. Katılma tepkimesi vermez. Ama arkadaşlar üçüncü bileşiğimiz yani monoalken ya da alkin sınıfındaki dört ve beşinci bileşiğimiz ne verecektir? Katılma tepkimesi verecektir. Bakın. Evet, birincisi. İkincisi, birbirinin izomeri olan bileşikler hangileri? Çok güzel.
Birbirinin izomeri olan bileşikler. Kapalı formülü aynı olacak, açık formülü farklı olacak. Monoalkenle sikloalkanın karbon sayısı aynıysa birbirinin nesi olduğunu biliyorum arkadaşlar? İzomeri olduğunu. Bakın kapalı formül C dört H sekiz, çünkü dört karbon var C N H iki N. Kapalı formül arkadaşlar C dört H sekiz. O halde burada arkadaşlar doğru cevabım iki ve üç. Bakın. Çok güzel sorular. Hangileri aromatik hidrokarbondur? Arkadaşlar aromatik olması için benzen halkası olacak mı? Evet. Benzen halkası içeren tek bileşiğim hangisi? bir. C'nin doğru cevabı bir. O halde geldim D'ye. Hangileri bromlu suyun rengini giderir? Çok güzel. Arkadaşlar bromlu suyun rengini gideren hangisiydi? Elbette alken sınıfı ve alkin sınıfı bileşiklerdi. Bromlu suyun rengini ne yapardı? Giderirlerdi. Peki hangileri arkadaşlar alken ve alkin sınıfı bileşikler? üç, dört ve beş. Demek ki bu sorunun da doğru cevabı üç, dört ve beş arkadaşlar. Evet, kalem rengini değiştiriyorum karışmasın diye. Asıl önemli soruya geldik. E şıkkı şuraya yazıyorum. Bakın hangi bileşik amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle çökelek oluşturur? Arkadaşlar bu yalnızca hangisine özgüydü? Alkine özgüydü. Ama nasıl alkine özgüydü? Uç alkine özgü. Uç alkin. O halde hemen bakıyorum. Bir kere alkin sınıfında olan dört ve beş ama asetilen bir uç alkin. Yani üçlü bağla bağlı olan karbonlarda hidrojen var. Ama <clears throat> iki bütinde yani beşinci bileşiğimde üçlü bağla bağlı olan karbonlarda hidrojen yok. Bu nedir? Bir iç alkindir. İç alkinler Fehling ve Tollens çözeltisiyle tepkime vermezler. Bu sorumun doğru cevabı nedir arkadaşlar? dörttür. Bakın çok güzel özetleyen bir soru. İşte bu soruyu iyi bilen, iyi anlayan arkadaşım artık aromatik hidrokarbonlar ya da genel manada hidrokarbonlarla ilgili herhangi bir sıkıntı çekmez inancındayım. Arkadaşlar gelelim şimdi fonksiyonel gruplara. Kalem rengimi değiştiriyorum. Arkadaşlar fonksiyonel grup nedir? Alkil grubuna bağlı ve kimyasal tepkimeye yatkın olan gruplara biz fonksiyonel grup diyoruz. Hızlıca fonksiyonel grupları inceleyeceğiz. Dikkat kesilin arkadaşlar. Alkan fonksiyonel grubu yok. Fonksiyonel grubu yok. Evet. Alken fonksiyonel grubu arkadaşlar ikili bağ.
Alkenin fonksiyonel grubu neymiş? İkili bağ. İşte arkadaşlar bir alken bileşiği. C H iki, C H, C H üç. Ne arkadaşlar? Propen. Peki bunun alken olduğuna nasıl karar verdiniz? Alken olduğuna yapısındaki ikili bağ sayesinde karar verdiniz. Demek ki alkenin fonksiyonel grubu neymiş? İkili bağmış arkadaşlar. Evet. Alkin. O halde alkinin fonksiyonel grubu ne olacaktır? Alkinin fonksiyonel grubu üçlü bağ olacaktır. İşte çok karşınıza çıkacağı için özellikle ve ısrarla yazıyorum. Asetilen bir uç alkin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alkin sınıfından olduğuna nasıl karar verdiniz? Elbette üçlü bağı sayesinde, yani fonksiyonel grubu sayesinde karar verdiniz. dört. Alkol. Arkadaşlar alkolün fonksiyonel grubu O H'tır. İşte size bir alkol bileşiği. Hemen yazıyorum. C H üç, C H iki, O H. Evet. Alkol olduğuna nasıl karar verdik? Fonksiyonel grubu O H sayesinde. Bu elbette arkadaşlar etil alkolden veya etanolden başkası değil. Alkol olduğuna nasıl karar verdik? O H fonksiyonel grubu sayesinde. Bu yeterli mi? Yeterli olmadığını alkol bileşik incelerken göreceğiz gençler. Şimdilik alkolün fonksiyonel grubunun O H olduğunu bileceğiz. Eter. Arkadaşlar eterin genel gösterimi şudur. R, O, R. Eterin fonksiyonel grubu ise, bakın fonksiyonel grubu ise oksijen iki tarafta çizgi. Bunu görürseniz eterin fonksiyonel grubu eter sınıfına ait bir bileşik olduğunu anlayacaksınız. Bu çizgilerin iki tarafında ne var? İki tarafında aynı veya farklı olan alkiller var. O sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Mesela bir örnek veriyorum. C H üç. Ben fonksiyonel grubu farklı kalemle yazdım. Ve devam ediyorum. C H üç. Arkadaşlar bu bir eter bileşiği. Genel formülüne uydu? R O R genel formülüne uydu. Peki fonksiyonel grubu, gördüğünüz gibi fonksiyonel grubunun altını çizdim arkadaşlar. O iki tarafında çizgi. Evet. Aldehit. Arkadaşlar aldehitin genel gösterimi şudur. R, C, ikili bağ, O ve H. Arkadaşlar bu aldehitin genel gösterimidir. Elbette şuradaki R alkil grubudur. Aldehitin fonksiyonel grubu ise, şimdi çerçeve içine aldım. Fonksiyonel grubu arkadaşlar işte çerçeve içine aldığım kısım. Yani fonksiyonel grubu aldehitin C O H. Şu şekilde de gösterilebilir arkadaşlar. İkisine de aşina olacaksınız. Aldehitin fonksiyonel grubu.
Peki gençler, bununla ilgili bir örnek verelim. İşte ben bileşik yazıyorum. C H üç ve fonksiyonel grubu da kırmızı kalemimle gösteriyorum. İkili bağ hidrojen. Arkadaşlar asıl belirleyici şu. Aldehit ve ketonlar karbonil grubu bileşikler olarak geçer. Karbonil grubu bileşik ne demektir? Karbonla oksijen birbirine ikili bağla bağlı demektir. Karbonil grubuna sadece hidrojen bağlıysa aldehit. Göreceksiniz karbonil grubunun iki tarafında alkil bağlıysa keton diyeceğiz. Evet. Geçiyorum diğer gruba. Keton. Genel gösterim arkadaşlar. R, karbonil grubu C O ve yine R. Elbette bu R'ler ne? Alkil. Peki ketonun fonksiyonel grubu arkadaşlar, ketonun fonksiyonel grubu çizgi, karbonil grubu çizgi. Bu çizgilerin iki yanında ne var? Alkiller var. Bir örnek veriyorum. Aseton arkadaşlar. C H üç. İşte fonksiyonel grubu ben yine farklı kalemimle yazdım. C O, evet, C H üç. İşte arkadaşlar keton sınıfı bir bileşik. Aseton. Nereden anladım? Fonksiyonel grubundan anladım. Bunları iyi bileceğiz. Karboksil asit. Arkadaşlar genel gösterime bakalım. R, <clears throat> C, O, O, H. Yine bakın karbonil grubu var. Alkil var. Ve karbonil grubuna bu kez O H bağlı. Yani arkadaşlar fonksiyonel grubunu şöyle gösterebiliriz. Karbonil grubu, karbonil grubuna O H bağlı. Ya da fonksiyonel grubu şu şekilde gösterebilirler. Her ikisine de aşina olacaksınız. Mutfak kimyasından bildiğiniz asetik asit. Bakın C H üç ve arkadaşlar fonksiyonel grubu. İşte karboksil asitin fonksiyonel grubu. Asetik asit. Ester. Arkadaşlar esterin genel gösterimi R, C, O, yine karbonil grubu O, R. Tabii ki bu R'ler ne? Artık biliyoruz. Alkil. O halde esterin fonksiyonel grubuna dikkat edin. Bir karbonil grubum var. Bu karbonil grubuna alkoksi bağlı. O R'ye biz ne diyormuşuz? Alkoksi diyormuşuz. Alkoksi. Bunları iyi öğreneceğiz. O halde arkadaşlar bir ester bileşiği veriyorum. Bakın C H üç. Şimdi ben fonksiyonel grubu farklı kalemimle yazıyorum. C O O. Evet, işte fonksiyonel grup ve ne bağlayayım? Metil bağlayayım. Evet. Fonksiyonel grubu arkadaşlar gösterirken şu R'yi de silelim, tam doğru olsun.
Evet, işte fonksiyonel grup. Çünkü zaten alkili göstermiyorlar. Evet, gençler. Amin. Bunlar pek karşınıza çıkacak gruplar değil. Amin, amit. O yüzden hızlıca geçeceğim. Arkadaşlar, alkile direkt amino bağlıysa amin. Alkile direkt amino bağlıysa amin. O halde fonksiyonel grubu ne? Fonksiyonel grubu N H iki. Örnek vermek gerekirse C H üç işte bir alkil ve arkadaşlar fonksiyonel grubu. Belki karşınıza çıkar. Amit. Arkadaşlar amitte ise bu N H iki bir karbonile bağlı. Bakın N H iki bir karbonile bağlı. Yani fonksiyonel grubu, karbonil grubunuz var ve bu karbonile N H iki bağlı. Örnek vermek gerekirse C H üç, hemen fonksiyonel grubu yazıyorum. C O N H iki. Amin de amit tarafında sadece bir karbonilin olduğuna dikkat edin. Arkadaşlar nitro N O iki, nitril, karbona üçlü bağla bağlı olan azot, nitril, aromatik bileşik, elbette benzen halkası içeren bileşikler. Gençler sorularımıza geçelim. Her zamanki gibi Ö S Y M sorusunu inceleyelim. Organik bileşiklerin fonksiyonel gruplara göre sınıflandırılmasında kullanılan genel adlar hangisinde doğru verilmiştir? Bakın alkile arkadaşlar direkt ne bağlı? Direkt amino bağlı. O zaman siz ne yapıyorsunuz? Duanın sonunda amin diyorsunuz. Evet, amin. Amin. Arkadaşlar ne bağlı? Gördüğünüz gibi karbona üçlü bağlı azot bağlı. Bu neydi? Nitril. Arkadaşlar karbonil grubunuz var. Karbonil grubuna hidrojen bağlı. C O H. Hadi hatırlayın bakalım. Aldehit değil mi? Aldehit. O halde amino, nitril, aldehit. Yani amin, nitril, aldehit. Hangi seçenekte var? Amin, nitril, aldehit. D şıkkında var. Bu sorunun doğru cevabı D şıkkı arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Ö S Y M iki bin on sekiz yılında sormuş. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin fonksiyonel grubu karşısında yanlış verilmiştir? İnceleyelim. Arkadaşlar şurada bir alkil grubunuz var mı? Etil. Alkile ne bağlı? Amino bağlı. O halde arkadaşlar fonksiyonel grup ne? Amino. N H iki. Doğru. Arkadaşlar bakın C H O ya da C O H. Ben şunu nasıl yazabilirim? Bakın fonksiyonel grup C O H.
Aldehit değil mi? Evet, o halde fonksiyonel grup doğru. İşte alkil grubunuz, alkil grubuna ne bağlı? Nitro bağlı. O halde fonksiyonel grup doğru arkadaşlar. Alkil grubunuz, alkil grubuna ne bağlı? Siyanür bağlı. O halde fonksiyonel grubunuz siyanür. Ancak arkadaşlar burada bir sıkıntı var. Bakın alkil grubu, ben genelleyeyim. Alkil, C O demek ki karbonil grubu var. Sonra ne var? N H iki var değil mi? O N H iki. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edin. Evet, şunu yalnız silelim. Yanlış oldu şurası. Sadece N H iki var. Evet. Şimdi yazdım N H iki. Arkadaşlar size az önce dedim ki eğer N H iki karbonil grubuna bağlıysa arkadaşlar bu nedir? Bu bir amittir. Amitin de fonksiyonel grubu karbonili içerecek N H ikidir. Eğer sadece bunu yazarsa arkadaşlar bu amin olur. Amin olmaz. Evet, gelelim gençler üçüncü sorumuza. Nerede üçüncü sorumuz? İşte burada. Yukarıdaki organik bileşiklerden hangisinin fonksiyonel grubu karşısında yanlış verilmiştir? Arkadaşlar bakın neyim var? Bir alkil grubum var. Alkil grubuna ne bağlı? O H bağlı. Arkadaşlar O H bağlıysa o zaman bu bir alkol sınıfı bileşiktir ve fonksiyonel grubu da doğru göstermiş. <clears throat> Şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın altını çizdim. Ben şu bileşiği şöyle yazacağım. C H üç, C O ikili bağ, oksijen devam etmiş. Hiç önemli değil. Şu çerçeve içine aldığıma dikkat edin arkadaşlar. Bu fonksiyonel grup neydi? Esterdi. Peki ester fonksiyonel grubunu doğru göstermiş mi? Hayır. Oksijen demiş, iki yanına çizgi bırakmış. Oksijen iki yanına çizgi bırakıyorsa bir kere bu ester değil, eterin fonksiyonel grubudur. O halde iki yanlış. Üçüncüde arkadaşlar fonksiyonel grubu çiziyorum. Alkili dikkate almıyoruz. Fonksiyonel gruba dikkat edin. Karbonil var, C O var değil mi? Ve hidrojen var. Peki fonksiyonel grubu doğru göstermiş mi? Evet. Bu neyin fonksiyonel grubuydu? Aldehitin. Ne yapacağız? Bunları iyi bileceğiz. Hangisi yanlış? Elbette B şıkkı yanlış arkadaşlar. Evet, geçelim gençler son sorumuza. Bir alkil grubuna O R grubu bağlanırsa, çok güzel. Arkadaşlar şimdi bir alkil grubumuz var. R. Ne bağlamış? O R grubu bağlamış. O R grubu bağladı. Ne elde ettim arkadaşlar ben? Eter elde ettim. Eter sınıfı bileşik oluşur. Doğru.
İkincide alkil grubunuza yazdım. Alkil grubuna ne bağlamış? Karbonil bağlamış ve yine alkil varmış. Bağlanırsa karboksilli asit sınıfı oluşur. Arkadaşlar karboksilli asit karboksil grubuna O H bağlı ise, değil mi? Ancak karboksile O H bağlı değil. Peki bu ne? Arkadaşlar karbonil grubuna iki tane alkil bağlıysa bu keton sınıfı bir bileşiktir ve elbette keton sınıfı bileşiğin fonksiyonel grubu yazdığım şekildedir. O halde iki yanlış. Değil mi? Bize yanlışı soruyor zaten. Grubu bağlanırsa ester oluşur. Ha, güzel. Evet arkadaşlar ben üçüncüsünde alkilim var. Ne bağlayacağım? C O, evet devam ediyorum. Oksijen ve yine alkil. Arkadaşlar fonksiyonel grubu çizdim. Fonksiyonel grup neyin fonksiyonel grubu? Esterin fonksiyonel grubu. O halde arkadaşlar ester sınıfı bileşik oluşur. Doğru. Yanlış olan hangisidir? Yalnız ikidir. Gençler bu dersimizin de sonuna geldik. Aromatik hidrokarbonlar ve fonksiyonel gruplar konusunu bitirmiş olduk. Notlarımızı alıyoruz ve kaynaklarımızdan sorularımızı çözüyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.